Ya arkadaşlar, bugün inanılmaz depresyona girdim. Onun için bir çekin dedim böyle. Sabah iyi hissediyordum. Böyle güneş işte vardı. Burada çok güneş çıkmıyor. O yüzden güneş görünce dedim yani, aa dedi güneş çıktı dedim. Şimdi dışarıya çıkayım. Güneş alayım dedim böyle. Ondan sonra biraz gezdim ettim. Ya iyi hissediyordum. Akşama doğru böyle çok depresif haline geldim. Biliyorsunuz henüz daha evin tutamadım. Birkaç yere gittim. Evlere baktım. İş yerinden uzak. Toplu araç yok. Otobüsleri bir saatte bir geçiyor. Tren de çok geçmiyor falan. Fiyat da uygun değil. Tabii yüksek fiyatını verirsem evi tutabilirim ama yani sıradan bir çalışan için bu zor. Oh, bilmiyorum yani böyle bir şeyler yaşadım bugün. Bunu da bir anı olarak bayağı uzun zaman çekim yapmadım. Yani çekmiş videoları var. Bunu da montaj yapamadım. Henüz yayın hazır değil. Oh. Bunu da bir süreç olarak da bir sizinle paylaşayım dedim. Ha bir de geçen bu şirketteki patron benim bir YouTube sayfası gördüm dedim ya. Sanırım biri böyle buna benzer bir şeyleri patrona söylemiş de ya bu çok önemli değil yani. Ama dedi patron da yani çok sevindi yani böyle. A dedim ben de bu tür şeyleri aslında senin yaşın olsa yapmak isterdim dedi. Ondan sonra birkaç tekniği falan sordu böyle. Nasıl işte Gmail'leri kaç tane var mı falan. Yani böyle klasik bir şeyler sordu. Ya bu beni ilgilendirmez falan. Ha işte pardon. Patronuyla böyle bir dışarıya çıktık. Sonra dedi ki yani tesadüften senin kanalında böyle karşılaştım dedi. Ve kötü bir şey demedi böyle. Belki dövme de görmüştür yani böyle. Ama dedim yani ve burada Almanlarda da dövme var falan var ama şimdi Japonya bir Japon olarak bir dövme olmak böyle şey oluyor. Hala böyle yakuza mı falan böyle diyenleri vardı de. Onun için böyle ama bir şey demedi ya sağ olsun böyle korktuğun gibi bir şeyleri olmadı. Hatta bana destek etti böyle yani beni ilgilendiremez dedi. Yani senin böyle işinin dışından yaptığın bir şeyleri beni şey yapmaz falan dedi.
Ne bileyim böyle bir sürü çok şeyleri bana böyle ben düşündüğüm için yani şey olabilir yani böyle. Bu arada bu şey tesbih ya ben şey için arıyorum böyle araç sürerken tırnak yememek için böyle çekiyorum böyle. <laughs> Bu arada kuka ağacısı böyle rengi değişti yani böyle bayağı. Görüyor musunuz? Böyle çok güzel rengi orada. Hatta ben geçen sene 50 TL'de aradım böyle. 50 TL. Belki şu anda 50 TL'de alamaz olabilir ama adam dedi ki yani bunu çektikçe çektikçe mi diyorum böyle rengin değişecek falan dedi. Yani çok iyi. Yani ben böyle tırnak yiyorum pis yani. Onun için ben de bunu almıştım. Ah, neyse arkadaşlar yani ben bugün de böyle bir bunu da anı olarak da şey yapayım dedim. Biraz sıkıcı videomuzu oldu. Ama dedim böyle ileride çekimleri de devam edeceğim. Daha yapmadım montajlar var. Onu da yayınlanacağım. Şimdiden iyi geceler diyelim. Yarın yine pazartesi sendromu diyorum. Ben hep pazartesi sendromu hissediyorum ya. Hoşça kalın. Bye.